Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde. Çiçek bahçeleriyle dolu bir evde yaşlı bir kadın yaşarmış. Bütün mahalleli bu kadını çok severmiş. Sabah evinden sırtında bohçasıyla çıktığında evine geri gelmesi akşamı bulurmuş. Bütün mahalleli nereye gittiğini, ne yaptığını sorsa da her seferinde onları tatlı diliyle bir şekilde geçiştirirmiş. Bu böyle devam ederken günler, aylar geçmiş. Merakına artık karşı koyamayan birkaç çocuk yaşlı kadını takip etmeye karar vermişler. Sabahın erken saatlerinde yaşlı kadın yine bohçayı takmış sırtına başlamış yürümeye, çocuklar da peşinden onu takibe başlamış. Ama yaşlı kadının engin tecrübeleri ve çocukların da çok gizlenememeleri onların yakalanmasını sağlamış. Yaşlı kadın sert ama sessiz bir ses tonuyla "Ne yapıyorsunuz burada?" demiş. Korkan ve onun için endişelenen çocuklardan biri kekeleyerek "Yardıma ihtiyacınız olabilir diye düşündük. Kızmayın, özür dileriz" demiş. Yaşlı kadın bohçasını yere koymuş ve bu yaptıklarının onlar için ne kadar tehlikeli olduğunu bir bir anlatmış onlara. "Eğer benimle gelmek ve bana yardım etmek istiyorsanız önce ailenizden izin almalısınız. O zaman belki yarın sabah sizi de yanımda götürebilirim" demiş. Bunu duyan çocuklar heyecandan hemen ailelerine koşmuşlar ve yarın için izin almışlar. Ertesi sabah yaşlı kadın yine aynı saate evden çıktığında karşısında heyecanla bekleyen çocukları görmüş ve "Bundan sonra hiçbir şey sizin için aynı olmayacak" demiş. Başlamışlar yürümeye. Yaşlı kadın harabe bir evin önünde durmuş. Bohçasından evinde hazırladığı yemek kaplarını çıkartmış ve başlamış seslenmeye. "Gelin yavrucuklarım, ben geldim. Çok özledim sizi. Gelin de karnınızı doyurun." Yaşlı kadın seslenmeye devam ederken harabe evin merdivenlerinin altından bir anne kedi ve 5 yavrusu çıkmış. Yaşlı kadın kedileri besledikten sonra meraklı ve şaşırmış ifadeli çocuklara "Hadi daha çok yolumuz var" demiş. Başlamışlar yürümeye. Çocuklar ne olduğunu anlamaya çalışırken eski bir çocuk parkına varmışlar. Yaşlı kadın tekrar başlamış seslenmeye. "Bobby, neredesin oğlum? Bak ben geldim." Kaydırağın altına uzanmış yaşlı bir köpek çıkmış ve çocuklara doğru ilerlemiş. Çocukların korktuğunu gören yaşlı kadın, "Sakın korkmayın. Bobby hiçbir şey yapmaz. Zaten çok yaşlı. Baksanıza dişleri bile yok" demiş. Çocuklar yaşlı kadının sözlerinden sonra Bobby'nin gerçekten dişlerinin bile olmadığını görünce korku yerini üzüntüye bırakmış.
Bu kadar yaşlı bir köpeğin dışarıda yalnız başına olması üzmüş onları. Yollarına devam eden yaşlı kadın ve çocuklar biraz daha yürüdükten sonra gecekonduda yaşayan bir çiftin evine gelmişler. Yaşlı kadın çocuklara burada biraz daha sessiz olmaları gerektiğini söylemiş. İçeri girdiklerinde 80'li yaşlarda bir çift ve birden fazla sokak hayvanı evin bahçesinde ve evin içinde özgürce yaşıyormuş. Yaşlı kadın çiftle hayvanlar hakkında konuştuktan sonra bohçasından biraz mama parası ve biraz da mama bırakmış. Yaşlı kadın çocuklara seslenmek için arkasını döndüğünde çocuklar hayvanlarla oynuyor. Gerçek sevginin dilini öğreniyorlarmış. Çocuklardan biri, "Lütfen bizi buraya bir daha getir, hepsi çok güzel," demiş. Yaşlı kadın, "Aileleriniz izin verdiği sürece tabii ki gelebilirsiniz. Hem belki buradaki insanlara da yardımcı olursunuz. Hadi şimdi arkadaşlarını çağır, eve dönüyoruz," demiş. Mutluluktan gözleri parlayan çocuk arkadaşlarını toplamış ve eve geri dönmeye başlamışlar. Mahalleye döndüklerinde yaşlı kadın, "Söyleyin bakalım, bugün ne öğrendiniz?" demiş. Çocuklar başlamışlar saymaya. Sevgiyi, yardımlaşmayı, sahip çıkmayı. Yaşlı kadın, "Aferin size, sizinle gurur duyuyorum," demiş ve çocukları evlerine göndermiş. Yaşlı kadın bu dünyaya birkaç çocuk daha bırakmış. Karşılıksız sevgiyi öğrenen, yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu bilen ve sahip çıkılırsa dünyanın ne kadar güzel bir yer olduğunun hayalini kurabilen. Yaşlı kadın bundan sonraki günlerinde de mahalledeki çocuklarla sevgi dolu yaşamaya devam etmiş. Arka kapak bu masal çocuklara sevgiyi, yardımlaşmayı ve sahip çıkmayı anlatır. Yaşlı Kadının Dünyası, küçük yüreklerde büyük umutlar yeşerten sıcak bir hikayedir.